Başlattım lan konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Bir sayı al lan.
Evet.
Bir, beş, dört, üç,
Abi salak mısın?
Oha.
Video çektiğine emin misin?
Evet, videodayız.
Evet arkadaşlar, ben Kemalcan değil, kuzeniyim.
Oo. Oha.
Ne oluyor lan, kapışıyor. Adamlar burada kapışmaya başladılar. Ne oğlum?
He, tövbe tövbe.
Ne oğlum ya bu? Her neyse umurumda değil onlar.
Olala olala. Abi taşın boş, taşın boş.
Allah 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 Allah. Allah Allah.
Gel gel gel. Hadi lan hadi. Girdi.
Girdik.
Ohoho, burası güzel.
Girdik arkadaşlar. Güzele benziyor mu? Güzel mi? Onu da söyle.
Oynuyorum oğlum benim. Ben daha ilk defa görüyorum.
Abi ya yapraktan başka kırılmaması çok kötü ya.
Aha, halk.
Oh, <laughs> bir de
Milletçe alkışlıyoruz.
millet alkışlıyoruz yazsana abi. Dur halk, halka alkışlıyoruz ya.
Halkı alkışlıyoruz.
<laughs> Seni ya. Ne yapıyorsun kardeşim?
Bak sadece donla geziyor. Ayıp değil mi lan? Gördün mü?
<laughs> Ne diyorsun lan?
Görmüyorum oğlum, sadece don.
Oğlum şort lan, üstümüzdeki şortlar gibi.
Hayır oğlum, donla baksana. Allah için bak bak.
Bak şimdi bak bak diye diye şom ağzını açacağım, baga girecek ha.
Bak bak. Bir de şorta ayrıntı yapmışlar ha.
Öleceğim ya. Çocuk salak ya. Nanayı yiyeceğim, farkında mısın? Abi ya. Şimdi sana ilk sana saldıracak, farkında mısın?
Ya sen hayırdır lan sen?
<laughs> Soğuk o, sense insan.
E biz hayvanız.
Yo artık.
O hayvan.
Niye söylemedin kardeşim? Bak illa kaşınıyor onun, farkında mısın?
Çocuk salak.
İyi.
İlla dayak yiyeceğim değil mi?
Bunu video şeyi YouTube'a atacağım bu arada.
Tamam, bir şey demedim.
Tipe bak lan, ağzından su akıyor, kusuyor.
Öldüm. Kusuyor mu? Oğlum bence dilini çıkartmış lan.
Hı. Hayır. Salya akıyor oha.
Salyanı yerim lan senin. Gerçi iğrenç bir şey.
Hadi git ya. Hadi.
Salak çocuk ya. Oğlum sen illa kaşınıyor musun? Ona bulaşacaksın değil mi illa?
Onu ilk öldüreceğim. Aha bak şimdi.
Başı başla kardeşim, aşağı atla direkt lan.
Zaten atlayacağım.
Allahu Ekber.
Ekber.
Hadi Allah'ım. Lan koş koş koş.
Allah Allah Allah, taş kılıç taş kılıç, Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah.
Hadi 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 hadi.
Ekmekler, yemek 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 yemek.
Göm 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 göm. Hadi hadi bir şey bir şey bir şey.
Allah'ım ya çocuk delirdi. Ah, nana yiyeceğim. Kardeş.
Kaç şimdi, kaç kaç.
Dondurdun mu?
Hayır.
Ah iyi. Of. Allah. Kapattım ben. Oğlum niye kapatıyorsun?
Kapatmadım.
Kaç abi kaç. Direkt kaç derim sana.
Lan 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 lan. Hayırdır lan hayırdır hayırdır, sen bizi mi yapıyorsun lan?
Abi var ya girer girmez adamı öldü. Sona kalırsak çok iyi. Bir, bu arada şey ben de kem alacağım, sonra oynayacağım.
Bak daha bitirmedim videoyu. Aa, ne yapıyorsun lan?
Bilmem. Valla bir şey de yaptığımdan emin değilim ha.
As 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 yazayım da.
İlla kaşınıyorum değil mi?
Aha, aha V I P buldum. V I P'i keseceğim bak şimdi bak.
Ha, kesersin derim, başka da bir şey.
Oha hiç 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 hiç. Abi saygılar. Abi beni görme ne olur. Oha.
Chest var chest. Ya oğlum boş ver, gözüküyor gözüküyor. Şu çubuğu al, belki işe yarar ya kanka.
What?
Anlarsın artık gerisi. Başka bir şey değil.
Allah Allah Allah. Biri vuruyor sandım ben, korktum, tövbe tövbe.
Değil lan ben de o. Zaten vurduğu anda çıkmıyor mu? Çıkıyor diye biliyordum ben.
Aha şurada adam var. Şurada da var. Her yerde adam var.
Iron set yaparsak çok iyi olur.
He ayrı he anlıyorum seni.
Ne oğlum ya, yalan mı?
Oha. Adam bukta kalmış. Biz de kal.
Bence git öldür, bu şansı değerlendir.
Al yürü git hele. Oha herkes bukta kalmış.
Yok. Ana tek biz mi burada kalmadık? Bence ortadakilerde bir şeyler var ha.
La la adamlar A F K.
Ortadakilerde.
Adamların interneti gitmiştir.
Ana.
Yo, bizde lak yok. Dur ben bir gideceğim, adamları keseceğim dur.
Vallahi bizde de lan. Allah. Bu amca lakta kalmış ve oha. Harbiden bakta kalmış mı? Ama bir de canlanıyormuş olunca.
Ama öldürdüm onu.
Amca seni öldürdü.
Ama gel buraya, sen de öl. Geber geber lan geber.
Sağına soluna bak ona.
Yeah.
Abi çok iyi ya. Adamların interneti gitmiş. Çok iyi ya. Yavrum lallara lallara. Allah'ım ne diyorum ben?
Bana sonunda dedi.
Vallahi bilmiyorum. Ben sordum ben onu. Oha. Ya bir tane demir daha. Bir tane demir daha.
Buluruz, keseriz adam.
Ne oğlum piyasaya piyasa adam keseceksin ha.
Buradan hilecilere selam.
Hile yapmıyoruz ki biz lan. Yalancı.
Hayır selam diyorum oğlum.
Ya oğlum şuna bak, kova vardı. Kovayı alsana.
Ne yapacağız onu?
Anlar.
Allah Allah. Bunlar valla ne yapmaya çalışıyorsun oğlum?
Bilmiyorum. Biliyorum oğlum. Ayıp mı? Hulk'un yaptığı ayıp. Ya konuşamıyorum ya.
Aa be o Hulk.
Ya Hulk ölmüş herhalde lan.
Oha üç kişiyiz lan. Nasıl ya?
Kaçmak yok lan. Seyirciler. Bakın bu kaçıyor ha. Haberiniz var mı? Videoya girmeden önce de bir iki el attık. Sorabilirsiniz kendinize.
İlk defa doğru bir şey söyledi.
Ben hep böyle yapmak zorunda mısın?
O ne lan?
Bilmiyorum. Oha adam çok kötü bukta kalmış. Kendini öldürdü geri.
Aa öldü lan, kendini öldürdü.
Geri zekalı kendini öldürdü.
What?
Nasıl öldürdün lan öyle?
Hiç bilmiyorum.
Bir dakika itemlarına baksana, belki yemek vardır.
Hmm.
Bize şu an en önemli şey biliyorsun yemek zaten.
Aha.
Adam inşallah bukta kalmıştır ama lan Hello Kitty değil mi lan bu?
Hello Kitty ne lan?
<laughs> Oğlum bilmiyor musun? Buradan Hello Kitty'ye bilmeyenlere de yuh diyorum artık.
Yürek mi yedin lan o? Yürek mi yedin? Oha ölmüyor.
Öküz. Lan oğlum oğlum lan öküz.
Sakin ol şampiyon.
Çocuk ola. Ay, adamla bitirmeye çalışıyorsun.
Çocuk.
Kusuruma bakmayın. Bu öküzün sayesinde her şeyi biliyorum. Lan öküz dursana. Yavru çoban.
Öküzcüğüm. Allah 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 bismillah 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 bismillah.
Allah Allah abi çok kötü. Evet şimdi de ben oynayacağım.
Ya bir dakika ya, videoyu kapatalım. Bye bye.